Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Onur. Bugün sizlere derin öğrenme projeleri için nasıl image datası toplanabileceğini göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar UiPath programı bilgisayarımızda kurulu olması gerekiyor. Şu şekilde arkadaşlar www.uipath.com adresinden Try UiPath Free butonuna basarak UiPath'i bilgisayarımıza indiriyoruz arkadaşlar. Bilgisayarımıza indirdikten sonra şu şekilde program arayüzü karşılıyor arkadaşlar bizlere. Daha sonrasında buradan araçlar kısmına gelerek kullandığımız tarayıcıya bağlı olarak tarayıcının UiPath uzantısını yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ben bugün sizlere Firefox üzerinden göstereceğim. Sizler dilerseniz Chrome ya da Edge üzerinden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken hangi tarayıcıya sahipseniz üzerinize tıklamak. Daha sonrasında arkadaşlar buradan Mozilla'dan ben eklenti yöneticisi kısmına geldim arkadaşlar. Ve eklenti yöneticisi kısmından tarayıcımın UiPath'e gerekli izinleri vermesi gerekiyor. Bunun için arkadaşlar izinler kısmından tüm izinlere sahip olduğunu doğruluyorum. Ayrıntılar kısmından da buradan gerekli tüm izinleri veriyorum arkadaşlar. Size de bu şekilde olması gerekiyor. Aksi takdirde resimlerin arka planda URL'lerine erişemeyeceksiniz. Daha sonrasında arkadaşlar bunun için ben Trendyol'u seçtim. Trendyol sitesini referans olarak aldım ve arama yerine de gelerek pantolon kelimesini yazdım arkadaşlar. Sizler hangi datayı toplamak istiyorsanız onu içeren bir keyword ile arama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben pantolon kelimesini kullandım tekrardan dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar pantolon ile arama yaptım. Bu şekilde kalsın ekranımız. Daha sonrasında arkadaşlar UiPath programına geliyorum. Buradan başlat kısmına geliyorum. Yeni proje kısmından yeni bir işlem oluşturacağım. Bu şekilde oluştur diyorum arkadaşlar ve şu an oluşturulmasını bekliyorum. Şu an oluşturmasını bekliyorum arkadaşlar. Şu şekilde UiPath Studio'nun bize ekranı karşıladı arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi veri kazıma kısmına geliyorum. Bir değer seçmemi istiyor arkadaşlar ayıklama sihirbazı. Sonrakiye basıyorum. Buradan şu resmi seçmek istediğimi belirtiyorum arkadaşlar. İkinci ögeyi seçmem gerekiyor.
Buradan hemen yanındaki resmi seçiyorum arkadaşlar. Buradan sütunları yapılandırmamı istiyor. Buradan URL'yi de seçiyorum. Buradan kolonların ismini buraya yanlışlıkla print screen ekranına bastım. Buradan arkadaşlar resim diyerek girebilirim. URL sütunun adına da URL olarak değiştirebilirim. Buradan sonrakine basıyorum arkadaşlar. Sonraki butona basıyorum. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar resim kolonundaki veriler bize gelmedi. O yüzden arkadaşlar veri tanımını düzenle kısmına geliyorum. Buradan attribute kısmını SRC olarak değiştirmem gerekiyor. SRC olarak değiştiriyorum ve tamama basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sayfa üzerindeki resimler buraya geldi. Bu şekilde arkadaşlar ürünlerin resimleri ve URL linkleri tarafımıza geldi arkadaşlar. Buradan tüm sonuçları seçmek istiyorsak sıfıra basabiliriz arkadaşlar. Tüm sonuçları seçmek için buraya 0 yazıyorsunuz ve bitir butonuna basıyorsunuz. Daha sonrasında size sayfa sayısını belirtmeniz gereken bir ekran gelecek. Oradan arkadaşlar şurada tabii ki burada yok ama sonraki butonuna basmanız gerekiyor. Sayfalarda olur ya ileri ya da sonraki butonu, onu belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar UiPath programına. UiPath'te bu şekilde kaç sayfadan oluştuğunu algılıyor ve her sayfadaki verileri çekiyor arkadaşlar. Şu an ama Trendyol üzerinde yok sonraki butonu. O yüzden arkadaşlar ben bitir butonuna basıyorum. Bu şekilde dediğim gibi veri birden fazla sayfayı mı kapsıyor şeklinde bir ekran geliyor arkadaşlar. Şu an burada olmadığı için hayır butonuna basabilirim. Sizler eğer diğer sitelerden yapacaksanız ileri ya da bir sonraki butonu varsa ona tıklayabilirsiniz. Şu an ben Trendyol'da böyle bir şey olmadığı için hayır butonuna basıyorum arkadaşlar. Bizden yeni bir dizi oluşturmamızı istiyor. Oluştur diyorum. Ve oluşturulmasını bekliyorum. Şu an bu şekilde arkadaşlar bize boş bir dizi verdi arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar bize çıktı olarak Extract Data Table ekranını veriyor, çıktısını veriyor. Bizim bu çıktıyı Excel dosyasına yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde Extract Data Table çıktısı veriyor. Bunun için arkadaşlar Write Range etkinliğini kullanacağım ben. Bu şekilde sürükle bırak ile sürüklüyorum sisteme. Arkadaşlar Windows'u ben Türkçe kullandığım için Sheet 1'i sayfa 1 olarak değiştiriyorum. Sayfa 1. A1 kısmını siliyorum. Buradan veri tablosunu az önceki Extract Data Table olarak belirtebiliriz arkadaşlar. Bu çıktıyı her yerde de kullanabiliriz. Dilerseniz Write Line ile de basabiliriz. Ama ben Excel'e yazmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar çalışma kitabı yolunu belirtmemiz gerekiyor. Buradan ben masa üstüne gelerek yeni Excel çalışma dosyası oluşturuyorum ve bunun ismini Trendyol yapıyorum. Şu şekilde arkadaşlar gözlemleyebiliriz. İçi boş bir Excel çalışma dosyası olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an içi boş. Ben Windows'um Türkçe olduğu için ondan kaynaklı sayfa 1 olarak belirttim. İngilizce kullananlar sheet 1 olarak bırakabilir arkadaşlar. Bu şekilde içi boş Excel'imin. Gördüğünüz gibi. Bunu kapatıyorum arkadaşlar. UiPath programına geldim. Browse file diyorum ve buradan masaüstüne gelerek Trendyol Excel dosyasını seçiyorum arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar tüm işlemlerim bu şekilde ve buradan gelerek geçerli dosyada hata ayıkla kısmına tıklamam gerekiyor. Ama onun öncesinde benim buradan Write Range kısmına gelerek Add Headers'a gelerek metinlerin kolonunun adını eklemem gerekiyor. Buradan bunu seçiyorum ve geçerli dosyada hata ayıkla butonuna basıyorum arkadaşlar. Şu an işlemin başlatılmasını bekliyorum. Başlatıldı. Ve 5 saniye sürdü arkadaşlar işlemim. Şu anda basıyorum. Trendyol Excel dosyasına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resimler ve URL altında şey açılmış. Burada bir sonraki butonuna tıklasaydık arkadaşlar daha fazla resimlerin URL'sine ulaşabilirdik. Buradan arkadaşlar ben A kolonunu geliyorum ve CTRL-C diyerek kopyalıyorum arkadaşlar. A kolonundaki değerleri CTRL-C diyerek kopyalıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar bu resimleri bizim indirmemiz gerekiyor tabii ki de. Yeni klasör oluştur diyorum ve dosyalarım diyorum. Siz istediğiniz ismi verebilirsiniz arkadaşlar. Dosyalarımı ismini verdim. Buradan arkadaşlar yeni bir metin belgesi oluşturuyorum. Bu resim URL'lerini kullanmak üzere yeni bir bunu ne diyelim? Image diyebiliriz arkadaşlar. Resimlerin URL'sini alıp ben buraya kopyaladım arkadaşlar. Buradan da resim kolonunu siliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar image txt dosyasında tüm resimlerim burada URL şeklinde mevcut. Burada content kısmını default tam diyor. Bunu silebiliriz arkadaşlar. İçerik kısmını yükle. Ve buradan ben düzenledikten sonra kapatıp kaydete basıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında bizim bu URL içindeki resim dosyalarını indirmemiz için arkadaşlar Chrome'a gelip GNU Wget for Windows yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Çıkan sayfadan en baştaki HTML kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan gelip kendi işletim sisteminize göre exe klasörünüzü seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben buradan 1.20.3 versiyonuyla 64 biti seçtim. Ve buradan arkadaşlar exe geliyor. Çıkan exe'yi şuradan tekrardan gösterebilirim ben bilgisayardan. Ben indirdim arkadaşlar. Sizler de indirebilirsiniz. Download kısmından şu şekilde arkadaşlar Wget exe adında bir şey geliyor. Bunu arkadaşlar şu şekilde üzerine tıklıyorum. Sağ tıklıyorum. Kopyala diyorum. Sonrasında kapatıyorum bunu. Bilgisayarıma tekrardan basıyorum. C'ye geliyorum. Buradan Windows'u seçiyorum. Buradan S sistem 32'yi seçmem lazım. Ve arkadaşlar buraya yapıştırıyorum. Ben yapıştırdım. Şuraya bakabilirsiniz. Wget olması gerekiyor. Şöyle. Bakalım arkadaşlar. Ben yapıştırdım. Sizler de yapıştırabilirsiniz arkadaşlar. Ben de olduğu için yapıştırmıyorum. Daha sonrasında arkadaşlar dosyamın olduğu dizine giderek komut satırı çalıştırıyorum. Buradan komut satırı çalıştırdım arkadaşlar. Bilgisayarımızda Wget kurulu oldu arkadaşlar. Şimdi belirtilen kodu komut satırına yazıyorum. Wget -i image.txt. Arkadaşlar dosya adımı ben image.txt olarak belirttiğim için buraya image.txt yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Buradan arkadaşlar belirtilen URL içindeki resimler belirttiğim klasöre yüklenmeye başlayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an tek tek yükleniyor. İşlemin tamamlanmasını bekliyorum şu anda. Şu şekilde arkadaşlar yaklaşık olarak 56 tane dosyam varmış ve toplamda 19 saniye sürdü arkadaşlar. 1.8 MB'miş dosya boyutum. Bunlar da arkadaşlar şu şekilde JPG formatında dosyalarım bulunan klasöre geliyor. Daha sonrasında arkadaşlar bu resimleri de makine öğrenmesi ya da derin öğrenme modellerinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.